Tövbe etsem de işlediğim günahtan vazgeçemiyorum. Bir daha yapmamaya niyetleniyorum, tekrar düşüyorum. Tövbem kabul olur mu, ne yapmalıyım? Şimdi tövbenin kabul olması için 3 tane şart var. Birisi pişman olmak, ikincisi o günahı terk etmiş olmak, üçüncüsü de bir daha yapmamaya azmetmek. Eğer bu üç şart yerine geliyorsa tövbesi kabul olur. Sonra nefsine uysa, şeytana uysa, tekrar aynı günahı işlese, önceki tövbesinin kabul olmadığını göstermez. Tövbe şartları yerine geldiği için kabuldür. Ama kişi nefsine uymuştur. Aynı günahı bir daha işlemiştir. Ve yine aynı şartlarla bir daha tövbe etmesi gerekir. Dolayısıyla yani tövbe ediyorum, aynı günaha bir daha giriyorum. Olabilir. Ama yine tövbe eder, yine devam eder. Allah tövbeleri kabul edendir. Yeter ki şartları yerine gelsin. Bir insan pişman olsa, o günahı terk etmiş olsa ve bir daha yapmamaya azmetse, sonradan bir daha o günaha kolay kolay düşmez. Bir kez daha düşse bile üçüncü kez düşmez. Onun için bu şartlar yerine gelmeli ve o zaman Allah'ın izniyle o günahlara bir daha düşmeyecektir. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Günaha düşmenin aslında gerçek sebebi nedir? Nefsin güçlü olması. Kur'an-ı Kerim buyurur ki innen nefse le emmâretun bis-sû. Muhakkak ki nefis kötülüğü emreder. Her nefis mi? İlla mâ rahime Rabbi, Rabbimin rahmet ettikleri hariç. Demek ki bazı nefisler terbiye ediliyor, nefsi emmareden kurtuluyor, nefsi levvameye yükseliyor, nefsi levvameden kurtuluyor, nefsi mülhemeye yükseliyor, ondan kurtuluyor, nefsi mutmainneye çıkıyor, ondan kurtuluyor, nefsi zekiyeye yükseliyor, ondan kurtuluyor, nefsi radiye, ondan kurtuluyor, nefsi mardiye. 7 derece. Yani nefis terbiye edilebilen bir şey. Terbiye edilmezse nefis insanı aşağı doğru çeker.
O yüzden günahtan korunmanın yolu nefsi zayıflatmaktır. Bir, imanı kuvvetlendirmektir. İki, Allah'ın kendisini gördüğünü her zaman hatırlamaktır. Bir alime sormuşlar. Gözümüzü haramdan nasıl koruyabiliriz? Demiş ki sen daha bakmadan Allah sana bakıyor. Haydi şimdi bak. Sen daha bakmadan Allah sana bakıyor. Hadi bak şimdi. Bakamazsın. İnsan ne zaman günah işler? Allah'ı unuttuğu zaman. Eğer daima Allah'ı hatırlayan birisi ise insan günah işleyemez. İşte o halde günahtan korunmak için daima Allah'ı hatırlayan insanlara dönüşmeliyiz. Bu işin başı da kainat kitabını okumaktır. Daima kainata bakan, varlıklara bakan, üzerinde derin derin düşünen, Allah'ı tanır, Allah'ı tanıyınca Allah'ı sever, Allah'ın ilmini görür, Allah'ın kudretini görür ve o Allah'ın kendisini gördüğünü ve işittiğini çok iyi anlar. Ve işte o zaman haramlardan korunabilir.